Gözlerin hüzün dolmuş, sözlerinde bin sitem. Sebep ben miyim sanki sevmediyse sevilen? Yalvarsan da boşuna artık sana dönemem. Nereden geldiysen git, sevmedi mi sevilen? Hani aşkı bulmuştun, sen de mutlu olmuştun. Bana nispet yapıyor, kol kola geziyordun. Değdi mi pişmanlığın, sen beni unutmuştun. Nereden geldiysen git, sevmedi mi sevilen? O sayfayı kapattım, artık aşkı açamam. Olanlar bana oldu, yad ellere bakamam. Ah etmedim desem de yanıyor şu yüreğim. Nereden geldiysen git, sevmedi mi sevilen? Nereden geldiysen git, sevmedi mi sevilen, sevmedi mi? Şiir Gönül Avcı Çam.